Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda abidik gubidik ne varsa yeme değil, ilginç ürünler yeme videomuzun ikinci bölümünü çekiyorum. İki tane ürünümüz var gene. Biri meyve, biri içecek. İçecek ağır arkadaşlar, Lipton Ice Tea yeşil çaylı. Yeşil çaylı Ice Tea, bunu Migros mağazalarında falan bulabilirsiniz. Arkadaşlar iki yanıma bardak getirmişim. Bir de kukua meyvesi. Ne ne? Kumkua meyvesi arkadaşlar. Kumkua meyvesi. Bu şekilde mini mandalina gibi. Önce şu kumkua meyvesini merak ediyorum. Ondan başlayacağım. Bu arada ikisini Migros mağazasından aldım ve bunun nasıl yenildiğini bilmiyorum. İlk defa hayatımda kumkua meyvesi gördüm. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi patlattım. Gördüğünüz gibi içi bu şekilde. Limon gibi ekşi. Kabuğu da mandalina gibi arkadaşlar bu. Kumkua meyvesi. Ama güzel bence. Az kalsın kabuğunu yiyordum. Ekşi ama limon kadar ekşi değil ama limonun ekşisi görünüm. Ve mandalina gibi azıcık tatlı. Neyse, buna puanım on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puanı çok ekşi diye kırdım. Gelelim. Bunu sanırım yeşil. Bir dakika bakayım. Sanırım evet yeşil bu arkadaşlar. Göreceğiz. Bu arada ben bunu çok önceden, daha çok önceden denemiştim. Tadını hatırlamıyorum. Ay o kumkua meyvesinden sonra bir değişik oldum. Yatak kırılıyordu. Bardak. Şimdi bir dakika, eğer yatağıma dökersem şu an. Bir dakika. Arkadaşlar bu zeytinyağlı şey kokuyor. Limonlu şey ice kokuyor. İnşallah diğere dökmem. Diğere dökersem de artık yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şu şey maydanoz suyu gibi. Bir dakika şunun kapağını kapatayım da sorun çıkmasın. Siz bunları denediyseniz, bunları denediyseniz aşağı yorumları yazın. Ben şu kumkua meyvesini bu arada arkadaşlar çok beğendim. Kesinlikle yiyeceğim. Şimdi deniyoruz. Tamam, klasik ice tadı var, o kesin. Ama ikinci tadı çıkaramıyorum ama böyle değişik bir tat arkadaşlar. Buna da on üzerinden veririm beş. Yani yoklukta gider. Bir şey mi dökmüşüm buraya, ıslanmış. Neyse. Gene de içilir güzel, hafiften azıcık acılık geliyor. Neyse, buna da beş veriyoruz. Bugünün kazananı Allah! Kumkua meyvesi arkadaşlar. Kumkua. Ben şu kumkua yemeye devam edeceğim arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Fesat geçireceğim gibi görüşürüz.